Karadeniz'i tarif ederken çok sık kullanılan bir tabirdir. Hırçın dalgalar. Hatta yöre insanını bile tarif ederken hırçın dalgalar gibidir. Serttir yani. Ama yeri gelir o hırçın dalgalarda durulur. Şu an durulmayan halindeyiz. Akçakoca Karaburun sahillerinde hiç dalga kıranın olmadığı noktalar. Dolayısıyla dalgalar çok uzak noktalardan bile sert, hırçın bir şekilde sahile vuruyorlar. Çok güzel bir ortam. Muhakkak tavsiye ederim bu tarafa yolu düşenler, hatta yolunuzu bu tarafa düşürün. Bakın şu kadarlık bir alanda hemen hemen hiç kimse yok. Çok az sayıda. Aile ortamı arayanlar için tavsiye ederiz.